Bu bot şalterimiz. Bot şalter nasıl kullanılır? Off, kapalı durumda. Aşağıda iki grup akümüz var. Bir kurşun akümüz. Normal marş basmaya uygun olan aküler. Bir de servis akülerimiz var. Jel aküler. Bir numarayı açtığımızda normal bizim marş için ayırdığımız akü devreye girer. Bütün tekneyi o besler. 2 numaraya aldığımızda da jel akülerimiz devreye girer. Bu 1 artı 2, yani bot her ikisini devreye sokar. Tekneye geldik, marş basacağız. Bot şalterimiz kapalı. Seyir yapacağız, marş basacağız. Bir numarayı alıyoruz. Marş için ayırdığımız akülerle makinalarımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra seyir yapacağız. 15 dakika, yarım saat, 1 saat, 2 saat fark etmez. Bütün yol boyunca 1-2 aynı devrede olacak. Makinalarımız iki akü grubunda şarj edecek. Gittik, demir attık. Artık moladayız. Mola ne kadar uzun sürerse sürsün. Molaya geçtiğimizde sadece servis akülerimizi kullanıyoruz. Bir numaradaki akümüzü yedeğe ayırıyoruz. Ne olur ne olmaz akülerimiz biterse denizin ortasında aküsüz kalmayalım diye hazırlanmış bir sistemdir bu.